Şu siteyi kullanacağız ve buna ilk tıkladığımda karşıma şu çıktı. <laughs> Bir de buradan vursak bak bak.
Marry me with my money.
Ne oldu şimdi anlamadım.
Ha, geç ya arkadaş.
Aa, Aleren kırılıyor. Her yerini kırabiliyorsun. Bak bak. Bak şimdi dur, daha yavaş yapacağım. Bak şimdi bak. Bak. Burayı kırdık ya. Şurayı da kırabiliyorsun. Şurayı da kırabiliyorsun. Yani bence çok hoş.
Ay.
Köpeğine kıyafet alacak garip bir site. Anladım. Bu da pasaport, pasaport bir şifre yapmamızı sağlayan bir şey. Bu ne?
Bu ne?
Ayak. Aa, aşağı ineceğiz. Evet.
Ee,
Evet.
uğraşmışlar.
Hadi ama. Bitince ne olacak ki? En sonunda ne var ki?
İyi kedi iğrenç. Bir tane.
Hey. Ho. Hey. Ho. Hey.
Woo! Ben yapacağım. Onu ben anladım.
Ne ki bu? Neden mesela yuvarlak oluyor? Ben beklediğim için mi? E.
Okay.
Every day I'm Kedilere bak. Ay. Ne oluyor? Bak bak atıyorum bak bak. Aa! Long Dog Challenge. Bav'ı da aldık. Hadiye bitmez. Anne. Evet evet bunu biliyorum. Aa, yeter artık.
Ninja Flex.
I has a bucket. No, this is my bucket. Welcome to the Zinzan. Ay, bu bir şekil olacak mı acaba? Hayır. Aa. Aa. Ya mouse neredeyse orayı gösteren orayı gösteren bir parmak nesne çıkıyor. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Harika. Random color. Sayfa yeniledikçe farklı bir renk. Aleren beni seviyor musun? Hayır. Korona bitti mi? Hayır.
Mouse'uma mı gelmeye çalışıyor? Mouse'umdan mı kaçıyor? La bu ne la? Or yes, no, if. Evet, hayır, eğer. Aa, çok tatlı. Collection. Is my computer on? Yes. <laughs> Teşekkür ederim, bilmiyordum. Mükemmelim. It's true.
Oğlum Dilan yazsana. Dilan.
Gördün mü? Ne kadar güzel oldu bak. Ya çok tatlısın. Halüsinasyon görmek ister misin? Çevrenizdeki dünya şekil değiştirecek. Çarpık ve deforme olmuş gibi görünecek. Bir animasyon göreceksiniz. otuz saniye boyunca animasyonun ortasına bakın. Sonra başka bir tarafa ve etrafınıza bakın. Hadi. Oha!
Oo, hareket ediyor.
Aleren! Perde geliyor üstüme.
Perde geliyor.
I'm a ninja.
Güzel.
Of, o yüzden simsiyah ekran. Patates mi, domates mi? Patates. That's a potato. Patates mi, domates mi? Tabii ki de patates. Hayır, hayır, hayır. Relax. Ben şeyi çok oynardım. Ofiste tembellik. O yüzden bunlara alışkınım. Wow. What the fuck? Harika. Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Welcome to the hacker type. Facebook'unu çalacağım lan. Hayatım nasıl mı? Boring. Aa, wow.
Like.
Please like me. Like. Ha. Lütfen bana abone ol. Tamam. Para yani.
Para mı?
Evet. Bu kadar. Bir yazılımcı olup şunu yapmayı isterdim.
Bu kadar mı?
Bak, online yazılımcı olmuşumdur ve bunun en dibine gitmeyi ben biliyordum.
Aha. Fa
C T R L end mi? Bak en dibine geldik. La diğerlerinde niye bunu yapmadım? C T R L end'e basınca en sona gidiyor. Of, salak gibiyim ya. Diyor ki yükleniyor, bekleyin. Patience is a virtue. Erdem sabırdır diyor sitenin. Bekleyeceğiz. Ha, hayır, beklemeyeceğim. Aa, piksellerin savaşı. Ha, kızarmış ekmek. Ayak. Aa. Ayak. There is nothing here. Burada bir şey yok diyor. Hadi. Hadi en son ulaşmalıyım. En dört oldu. Abi sizi ne kadar tatlı. Kaç dönüş beklesek? Ya beş dönüş. Köpeği besle. Besle. Besle, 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 besle. Is it white? Bu beyaz mı? Değil mi? Bir şey görünüyor. Hayır. O ama ben kavrama güçlüğü çekiyorum.
Anlamadım. Adam diyor ki bu sayfa beyaz mı diyor, bu da yok diyor.
Ama beyaz. Orta parmak. Haha. Haha. Okey.
Kocaman yüzen bir köpek.
Ve ona tıklayınca sizi buna gönderiyor.
Hayır.
You are alone. <gasps> Hareket ediyoruz. Kuş. Ah. İki dakika boyunca hiçbir şey yapma. Bence oldu. Hadi başardın. Başardın desene.
We rule, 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 tunnel snakes rule. We're the tunnel snakes. That's us.
Yeah, lemons.
Y y yeah lemons.
Yeah, lemons. Ne?
Yalan benim.
Hayır abi.
Öyle mi ya? Öyle, ben buradan öyle duyuyorum.
Hayır. Diyor ki yeah lemons diyor.
Ha.
Yeah diyor. Yeah.
Ee, ben de öyle ya.
<laughs>
Dur.
Aleren birisi basıyor. Basıyor, bas bas. Biri. Oğlum sen kimsin lan, ben basıyorum. Acaba haklı mıyım?
Evet, haklısın.
<laughs> Diyor ki ha, bugün hangi gün değil diyor. O da diyor ki pazartesi değil diyor. Abi, <laughs> abi çok iyi ya.
Her
Peçetesi her zaman onu böyle bitirmek istemişim. Aa, kocaman bir hiçbir şey yani. Aynen.
da değil, o da değil.
La ses değişiyor her sefer.
Ha, anladım, anladım, anladım. Bir dur, dur. Sese göre. Ya biz
Yani bu köpeği onurlandırdık biz. on saniye boyunca ona baktık.